Raya sevgili arkadaşlar, Raya kutsal kardeşlerim. Bugün e, sizlerle Axoy Ra bilgelik disiplinini daha iyi algılayıp kavrayabilmeniz için hazırlanmış olan on yedi tane temel olucu dersimizin birincisini sizlerle paylaşmak üzere bu videoyu hazırladım. Katkı olmasını diliyorum Raya. Evet, temel olucu bilgi ekim çalışma metinleri on yedi tane metinden oluşuyor. Bugün sizlerle birinci metni e, işlemeye başlıyoruz. Bilinç ve imkanları. Aksoy Matu'nun yüksek müsaadeleriyle. Aksoy Matur ile Ehote Sarıfene. Altyapı nitelikli bu çalışma bütünselliği, öğretinin algılanmasını arttırmaya yönelik olan bazı temel bilgilerin verilmesi olarak adlandırılabilir. Bu nedenle burada aktarılan temel olucu, oldurucu, bilgi ekimi başlığı altında verilen temel kavramlar en baştan başlayarak ya da şöyle diyelim on Big Bang oluşumundan itibaren başlayan bilincin ve imkanlarının yolu, yolculuğu süresini ele alır. Dünyamızın ana hasat dönemine gelinceye kadar oldurduğu, oluşturduğu yapısallıkların sırasıyla irdelenmesidir. Metin içinde bazı kelimelerin yanında parantez içinde doğaçlanan, indirilen bilgilerin Atlantça, Atlantnoze karşılıkları da yer almaktadır. İçerikteki bilgiler çekirdek dünyaya Atlantnoze diliyle doğaçlanmış ve yüce bilgemiz Aksoy Matu tarafından süper hızlarla Türkçe'ye çevrilmiştir. Bu konu mutlak yokluk, Ja ve buradan hareketle mutlak varlık, İja doğuşundaki partiküler yapılardan söz etmektedir. Partikül kelimesi en küçük parça olan ser yani tanrı parçacığı ve kuantum birimi aralığındaki her parçanın tamamını kastetmektedir. Öğretimizde mutlak yokluk Ja olarak isimlendirilir. Sonsuz sınırsız, homojen ve durulgan potansiyel kaynaktır. Bakın bu tanım çok önemli. Homojen ve durulgan. Yokluğun yokluk olarak algılanmasının nedeni durulganlığıdır. İçinde her ne varsa homojen, yani birbirinden eşit uzaklıklarda ve her noktada vardırlar. Ancak hareketsiz durulgan oldukları için yokluk hissi vermektedirler ya da öğretimizce bu şekilde isimlendirilmektedir diyebiliriz. Peki neyin kaynağıdır? Bilinen ve bilinmeyen her şeyin kaynağıdır. Kısaca bilincin ve bilince ait imkanların. Ja durulgandır, hareketsizdir, içi boş değildir. Kaynaktır. Yaratılışta her ne varsa ya da her ne var edilecekse bilinen, bilinmeyen, bilinemeyen varoluştaki her şeyin tamamının potansiyel kaynağıdır.
Bu kaynağın adı Ja'dır ve Rabsal öğretide yani tasavvufta belirtildiği şekliyle kendini kendinde bilmek istedi deyişinin tam karşılığıdır. Onun bir bilişi vardır ve bu bilişe dayalı olarak kendini, kendini hareketlendirme ve devingenlik kazandırarak devreye sokar. Bu durumu sonsuz sınırsız uzayın herhangi bir koordinatındaki homojenliğin bozulması, o noktada kıpırdanışın, karıncalanmanın başlayışı olarak algılamak mümkündür. Bu hareket ve devingenlikle birlikte bilinç ve imkanlar ortaya çıkmaya başlar. Bu oluşumu dünya insanı Big Bang, Rabsal ruhsal öğretiler ol dedi oldu ve benzeri gibi adlandırır. Öğretimiz ise ilk on vurgulanması olarak isimlendirmiştir. Ancak önemli bir fark söz konusudur. On vurgulanmasının sürekliliği vardır. Yani elan sürmektedir. Durmadan devam eder. Kısaca söylendiği gibi Big Bang bir kereye mahsus bir oluşum değildir. Bu yapıt ile varılmak istenilen nokta, ilk veya sonraki oluşlarda yokluk ortamından varlık ortamına çıkan, çıkarılan, fışkırtılan bilinç ve imkanların sizlere tanımlamak, tanıtmak ve buradan sonuçla sizlerin kendi kendinizden kendinize varoluşun ve yaratımın kaynağının ne olduğunun, bilincinin kendini varlık aleminde nasıl ifade, ifadelendirdiğinin algılanmasını sağlamaktır. Mutlak varlık, aktive olmuş bilinç ve imkanından yani Ramon ve Raton'dan oluşmaktadır. Yani zamansılı, zamansallık, mekansallık ve şekilsellik söz konusudur. Kitabın içeriğindeki çalışmalarda çeşitli üçlemeler yani teslitler mevcuttur. Hepsi ayrı ayrı belirtilip vurgulanacaktır. Öncelikle bilinç ile başlıyoruz. Öğretimizde ruh kavramı yoktur diyebiliriz. Belki ruh enerjisi olarak adlandırabiliriz. Sadece bilinç vardır. Bilincin tanımlanması, açıklanması, algılanması herkes için oldukça zordur. Ancak şöyle bir bilgi vardır. Bizatihi yani kendiliğinden farkındalıklı enerji. Tabi bu mutlak varlık içindeki tanımı, mutlak yokluk bilinci de vardır ki zaten kaynaktır. Bilinç, mon, kendini varlık aleminden, varlık aleminde imkanlarıyla ton, vurgular. İmkanları üzerinde doğasallığından gelen bir hakimiyet ve kadiriyet vurgulama özelliği vardır.
Bu imkanlar nelerdir? Keyfiyetler, hasletler, değerlerdir. Gördüğünüz gibi burada da bir teslis söz konusu. Değerler ise bilgi, enerji, güç, cevher olarak isimlendirilir. Yine bu da bir teslisi oluşturur. Varoluş zaten teslisler üzerine yapılandırılmıştır her daim. Burada amaç cevheri işlemektir. Çünkü görünen yüzdür, işi yapan ve sonuçları gözlemciye tekrar gösterecek olan odur. Aslında var edilen ve yaratılanı ancak onunla ifade edebilmektedir. Cevheri işlerken bilinç yine Ja'dan gelen ilk, ilk hareket üzerine yine yani mutlak yokluktan gelen diğer imkanları kullanır. Bunlardan keyfiyetler öğretimizde ineaks olarak geçiyor. Cevhere rotasyon kazandırmada kullanılan enerjiler kayıtlardır. Kısaca cevheri belirli bir yöne yönlendiricidir. Yönlendirme kelimesinin doğru anlaşılması amacıyla insanlığa bildirilen ve çekirdek dünya üzerinde geçerli olan doksan dokuz Ra keyfiyet diye adlandırdığımız Allah'ın doksan dokuz ismi sıfatı yani esmalar örnek olarak verilebilir. Sözü edilen doksan dokuz keyfiyet cevher taneciğine, taneciklerine, gruplarına ana yön vericidir. Çekirdek dünyada gerçekleşen bu yönlendirme bizleri farklı bir kavramla buluşturur. Terkibiyet hükmü. İnsanda doksan dokuz keyfiyetin hepsi vardır. Ancak belirli bir terkibiyet, belirli yoğunluklarda yüz gösterir. Bu sıralanma bazen tek başına, diğer zamanlarda ise bileşkesinin bileşkelerinin rotasyonuyla yaşama yön verir. İkinci sıradaki hasletlerin yani yecverin görevi eserleyiciliktir. Eserin ortaya çıkarılmasını sağlayan veya programlayan gibi anlaşılabilir. Amacı keyfiyetlerdeki yönlendirici programın açılımı sağlamaktır. Hasletlere örnek vermek gerekirse, yani bunlar hep özümüzden sahip olduğumuz hasletlerimiz: öz farkındalık, öz yaratım, öz irade, öz kavram, öz ses, öz ateş, öz ışık, tanrısal doğurganlık, şefaatçilik, kurtarıcılık, hidayetçilik, liderleyicilik, inisiyatif gücü, biliş yani zodiç diyebiliriz.
Bunların yarısı, yanı sıra öğretimimizde üzerinde önemli durulan on iki haslet vardır. Bunları da bir ders olarak zaten işleyeceğiz, on iki hasleti de. Şimdi bir diyagramımız var. Keyfiyetler rotasyon aktif, haslet, hasletlerimiz eserleyici aktif, ses, ateş, ışık karakterli, değerler eserlenici aktif, bilgi, enerji ve cevher. Cevheri programlamak için kullanıyor bu değerlerde. Bilinç keyfiyetlerin rotasyonunda hasletleri kullanarak öz bilişine dayalı olarak cevheri yani kuması işlemektedir. Peki bunu nasıl yapıyor? Burada bilgi, auzerm ve enerjiyi yani elekiyi kullanmaktadır. Enerji ile hareketlendirip bilgiyi yüklemektedir. Yani programlamaktadır diyebiliriz. Şimdi diyagram ikiye geçtik. Burada gördüğünüz gibi bir adet ser var. Burada yedi serden oluşmuş bir por var. yedi pordan oluşmuş da kuant var. Serler bir tanesi ortaya imame olarak geliyor. altı tane çevresine geçiyor. yedi ser bir poru oluşturuyor. Aynı şekilde porlardan biri ortaya geliyor. altı por, imame bir porun etrafına altı por diziliyor. Bu da bir kuantı oluşturuyor. Cevherin mutlak yokluktan ilk akışındaki ismi öğretimimizde ser olarak bilinmektedir. Ancak bilinen tüm varoluş ve yaratılışın kökeni ise por yani seriskumdur. yedi adet serin bir adedi imame olarak ortada yerleşik durumdadır ve çevresinde altı adet serin dizilimiyle oluşmuş, oluşturulmuş tanecik yapısı vardır. Bu oluşturma yani mutlak yokluktan gelen serlerin por haline getirilmesi işlemi titreşim değerinin tanımlanamaz değerde yüksek olduğu bir boyutta omega titreşim süper makro bilinç boyutu yani tanrısal boyutta tanrısal e, varlıklar yani mutlak bilinç üniteleri tarafından gerçekleştirilmektedir. Boyutlarla ilgili bilgili, e, boyutlarla ilgili bilgi diğer konularda açılacaktır. Por, bilinçler tarafından imkanlar kullanarak programlanmaktadır. Sonsuz programları vardır. Programlar her titreşim seviyesindedir. Fakat ana por programları en üst boyut olan tanrısal kattan verilmektedir. Bunlar zaman, mekan, form porlarıdır diyebiliriz.
Konuyu baştan tekrar ele alırsak, bilinç kendinden kendini imkanları üzerinden porlarından yani seruskum programlayarak varlık, varlık uzayında hakimiyet ve kabiliyetini göstermektedir. Varlık uzayında gördüğünüz ve görmediğiniz tüm oluşumlar por malzemeleri, karışımları, birleşimleriyle olmaktadır, oluşmaktadır, oluşturulmaktadır ki bu süreç elan devam etmektedir kardeşlerim. Ancak tüm kontrol bilinçtedir. Bilinç, keyfiyetlerin rotasyonu altında hasletleri kullanarak bilgi ve enerji ile cevheri yani porları pro- programlamaktadır. Kısaca bir eser oluşturmaya çalışmaktadır. Mutlak bilinç üniteleri de yani karyantaslar da zaten bu yetiyi Axoy Ra'dan almışlardır ve onun adına yapmaktadırlar bu işlemi. Diyagram ikide bir kuantın yani atom altı parçacık olan kuantın nasıl oluşturulduğu anlaşılmaktadır. Aynı sellerden por oluşumu gibi bir bir merkezde imame olmak üzere yedi adet porun bir düzen içinde bir araya getirilmesiyle kuant oluşturulmuştur. Dünya bilimi bu kuantların farkına varmış, çeşitli isimler vermiştir. Hepimiz tarafından bilinenleri elektron, proton ve nötrondur. Sonuç olarak mutlak yokluk diye tabir edilen hareketsiz uzaydan gelen bilinçler kendisiyle birlikte gelen imkanlarını yani ratonu kullanarak cevheri işleyerek kısaca por oluşumlarını programlayarak koşullandırmaktadırlar ve varlıklarını ancak bu şekilde ifade edebilmekte veya gösterebilmektedirler. Porlar enerjetik yapısallıklardır. Bizim dünyamızda atomlar nasıl madde, maddesel kabul ediliyorsa enerjetik kainatların yapı taşı olan por zerreciği de o kainat yaşamlarının bir bakıma maddesidir denebilir. Por programlanabilir bir yapı olup bilinçler tarafından programlanmaktadır ve yine bu porlarla hem yaşam ortamları, zaman ve mekan kesişimleri hem de bilinç için bedenler, formlar oluşturulur ve o beden form ile bu yaşam ortamlarında görev vurgulanır. Buradaki bahsi geçen bilinç tanrı üstü tanrı yani süper makro bilinçler yapıyor kardeşlerim bu işlemi.
Bilinen, bilinmeyen tüm oluş ve oluşumlar bilinç tarafından programlanan porlarla sergilenmektedir. Bilinç boyutlarına girmeden hemen önce verilmesi uygun olan bilgidir. Çekirdek dünya ilk kadim zamanlarda bir por malzemesi bulutu halindedir. Daha sonra bilinç, element, atom üzerinde milyarlarca yıl süren hakimiyet kurabilme çalışmalarının ardından atomu bir arada tutmaya hakim olduktan sonra onun üzerinde kadiretini vurgulamaya başlamıştır. Özetle atomla birlikte bir olup onu evrensel yasaların izin verdiği ölçü ve kıstaslar dahilinde deneyim, görev ve evrim amacıyla kullanmaya başlamıştır. Bu husus doğrulanan tüm bilinçler için geçerlidir. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ee, başta da söylediğim gibi on yedi e, ders metninden oluşuyor e, temel olucu derslerimiz. Bugün birinci temel olucu dersimizi tamamladık. Diğer derslerde görüşmek üzere Raya. Katkı olmasını diliyorum sevgiyle.